Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Eskişehir Gastronomi Derneği ile ilgili sık sık sorular almaktayız. Bunlarla ilgili bundan sonra belli periyotlarda kısa videolar çekerek en azından bu soruların cevabını sizlere vermek için böyle bir karar aldık. Öncelikle Eskişehir Gastronomi Derneği Eskişehir'de 102 yıl sonra kurulmuş ilk resmi ve tescilli gastronomi derneği. Gastronomi Derneğimizin bir özelliği de Türkiye'de ilk defa işletmeler, çalışanlar ve tedarikçileri bir araya getiren Türkiye'deki ilk resmi dernek. Tabii bu daha önce düşünülmüş mü, düşünülmemiş mi veya bunu yapanlar, deneyenler olmuş mu, olmamış mı? Onları tam olarak bilmiyorum. Tabii Türkiye'nin farklı yerlerinde gastronomi dernekleri mevcut. Hakkıyla, layıkıyla yapanlar da mevcut. Belli branşlarda mesleki anlamda tabii dernekçilik yapanlar da var. Ama biz Eskişehir'de bir ilki başarmanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Tabii kimdir bu Eskişehir Gastronomi Derneği'ni kuran kişi diye çokça sorular sorulmuş. İsmim Murat Arnik. 1979 Mersin doğumluyum. Aslen Şanlıurfa Siverekliyim. Eskişehir Gastronomi Derneği'nin kurucu yönetim kurulu başkanıyım. Yiyecek içecek sektöründe üçüncü kuşağı temsil ediyorum. Yaklaşık 20 yıldır işletme sahibiyim. Lokanta ve catering sektörüyle uğraşıyorum. Tabii hem çalışıp hem okumanın kıymetini bilerek sektörde hem alaylı hem mektepliyim. Aşçılık dalında, kasaplık dalında, kantincilik dallarında Milli Eğitim Bakanlığı ustalık ve usta öğreticilik belgesi sahibiyim. Eskişehir Anadolu Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümü mezunuyum. Birçok sivil toplum örgütünde, STK'larda, derneklerde gönüllü olarak görev aldım. İlkokul yıllarından bu yana lokanta sektöründe çalıştığımız için tabii bu işlerin her kademesinde görev aldık, çalıştık. Tabii bunun yanı sıra Türkiye'nin en büyük meslek odası olan İstanbul Lokantacılar Odası'nda 2005 yılından itibaren odanın her kademesinde görev aldık. Bölge temsilciliği yaptık, yönetim kurulu üyeliği yaptık, denetim kurulu üyeliklerinde bulunduk. Tabii burada belli bir yöneticilik yapınca etrafımızda bulunan duayen isimlerden Beraber çalışma fırsatı bulduk ve mesleki anlamda onların vizyonlarından ve tecrübelerinden faydalandık. Bunun yanı sıra Türkiye Lokantacılar ve Pastacılar Federasyonu Genel Başkanı özel danışmanlığı görevlerinde bulundum. Türkiye'nin ilk esnaf online paket sistemi Yemekmatik ve Gusto Kart projelerinde görev aldık. Tabii bu projeler bazıları tuttu, bazıları tutmadı. Sonuçta büyük bir lobi var. Yani bunu aşmak kolay değil. Ama önemli olan adımı atmaktır. Bugün biz ateşi yakarız. Yarın arkamızdan biri meşale olarak bunu ileriye taşır. Biz bildiğimiz yoldan şaşmayacağız arkadaşlar. Doğru bildiğimiz yolda, doğru bildiğimiz doğrultuda ilerleyeceğiz ve önümüze bakacağız sadece. Tabii bunun yanı sıra Eskişehir Lokantacılar Odası'nda uzun yıllar genel sekreter yardımcılığı ve eğitim müdürlüğü görevlerinde bulundum. Odadaki çalışmalarım sırasında yiyecek içecek sektöründeki binlerce işletme sahibi ve çalışanlarını eğitim seferberliği başlatarak ustalık belgesi sınavları yaptık ve hepsini belge sahibi yaptık. Bugün Eskişehir'de binlerce ustamız bizlerin açmış olduğu kurslar sayesinde ustalık belgesi sahibi oldu. Tabi bunlar kapsam dışı meslek dalları, yani dönerciler, kebapçılar, unlu mamulcüler, fast food ustaları gibi meslek dallarında oldu. Tabii Milli Eğitim'in düzenlemiş olduğu aşçılık belgesi sınavlarında gözetmen olarak görevler yaptık. Tabii bu bilgi ve birikim sahada bizi tanıyan insanların bizleri de biraz teşvik etmesiyle böyle bir oluşumun içerisine girdik. Bunları size aşama aşama inşallah önümüzdeki günlerde de videolar çekerek en azından sizlerin de bilgi sahibi olması için böyle videolar hazırlayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah doğru yolda, doğru bildiğimiz doğrultuda en güzel işleri hep beraber başaracağız. İyi akşamlar.